Selam ben Furkan. Bugün sizlerle Granny Chapter 2 oynayacağız. Granny 1'i bitiremedik daha ama olsun. 2 oynayak belki bunu bitiririz de oğlum ağza bak Granny'nin. Müzik kapatalım ya. Çok ses geliyor müzikle. Ya da olsun. Grafik kalitesi gram ikisi de olsun. Difficulty normal olsun ya. Zorlamaya gerek yok. Tişörtüm nasıl bu arada? Bok gibi değil mi? <laughs> Aa, bunda da trailer var. İzleyelim lan, ben bunu hiç görmedim. Çok güzel izledim şey. <laughs> Bu arada sesim geliyor mu? Yorumlara yaz. O. <laughs> Orospu çocuğu. Çok ses geliyor bana ya. <gasps> Ah. Ne oluyor? Oy, Granny araba sürüyor lan. Ehliyeti var mı bunun acaba? Plakayı ver de polise şikayet edelim. 2 dakika oldu sadece burayı izlemek. Hadi yeter artık. Nereye geldik? Oo, kapı. İçinden Granny ile Craptor. İsmi neydi lan bunun? Craptor. Grandpa ha. İçeriden Granny ile Grandpa çıkacak. Çıkmadı. Bir kere dediğim çıksın zaten. Suyum bitmiş. 2 damla su varmış ama. Benim kafamın üstünde niye üçgen duruyor lan? Baksana. Ne oldu lan? Zil çaldı biri. Bu arada bir tane Clash Royale videosu attım onu. Clash. Bu ne lan? Niye Motion Blur var? Kapatamıyoruz Motion Blur'u ya. Aa! Hiç sevmiyorum şu Motion Blur'u. Motion Blur. <laughs> Gelmesen olmayacak değil mi? Köpeğin evladı. Saklanak. Dur lan buradaki bak. Granny 1'deki burada çalışıyorum bakalım. Aa! Anahtar? Nasıl? <laughs> Oh, bak yaptık lan. Ama şimdi karşımıza Granny çıkacak. <laughs> O ne lan? Ben burada gıcırt eden yerleri falan bilmem ya. Of. Ah, o ne? Artık helikopter bir şey düştü. Granny ne yapıyor? Malın oğlu, kapıyı açayım sana. Bu da bug'a girdi. Oğlum ne iş lan? Aa, ikisi de bug'a girdi. Oğlum ne iş lan? <laughs> Bug'a soktuk lan, bitirek bari. Ne sıçtınız ama. Fuse. Ben bu arada biliyorum bunu, Granny 1'e konuşmayacağım ben bir daha. Granny 1'e göre bence bu daha kolay ama açılmıyordu bro, unuttum. Hani Granny 1 daha zor geliyor bana, örümcekli kısım geldi ya. Burayı açalım mesela bak. Ya şu motion blur olmasa daha güzel olurdu, baksana.
Kalbime indi ama. Oğlum ben bunu unuttum tamamen. Ah. Bak gitti. Veya Grandpa hala duruyor mu orada? Ben bu arada bunu ön kameraya aldım yine. Bakıyorum kendime arada. Oğlum videoları izleyin lan lütfen bak. Kaç video çektik bak. 6. 7. video olacak bu herhalde. 7 tane video çektik. İzleyin lan. Bir şey oldu. I pointed falan dedi bu. Videoları izleyin bak. 2-3 görüntülenme alıyor maksimum. Şunları yine bug'a sokacağım ben ya. Bug yapmak bu kadar kolaysa ne anlamı var oyunun? Geleceğiniz mi artık? Geliyor. <gasps> Elini gördüm. Milattan önceden kal. Granny de geliyor. Granny'yi nasıl atlatacağız? Yapamadım. Çok kötü değiştirsem ya. Ay iğrenç, zarganayım ben. Oy oyun çöktü. Oyun çöküyor, oyun çöküyor. Oğlum ne oluyor? Niye oyun çöküyor? Karşıma çıkmazsa neyim bak. Şuradan döneceğim. Merhaba. Oğlum oyun kasıyor. Niye? Başka yer mi yok? Clash Royale sevenler için video attım. ES sevenler için video attım. Granny sevenler için attım. Daha ne yapayım? Tapayım mı size? <laughs> Şaka. Karşıma çıkmayın, ne yaparsın? Bug yapacağız yine. Çok bug sayılmaz ama şu an yapacağımız bak. Burada duracağız. Asker selam vereceğiz. Geliyor. İnşallah bir... İttirdi beni. Granny gel. Granny sen gelene kadar Grandpa dönecek. Eğilerek kaçmaya denedim. Olmuyor ya. Bundan kaçamıyoruz ki. Dördüncü gündeyiz bu arada. Hiçbir şey yapamadık yine. Oy oyun çöktü. Bir zil falan çalıyor. Önüme çıkma, ne yaparsan yap. Bir kere de şunu yapmayın abi buna. Niye? Ne işin var senin banyoda? <laughs> Aa, son günmüş bugün ya. <laughs> Bilsem daha dikkatli oyun. Bizi yiyecekler herhalde. <laughs> Oğlum çok korkmuş. <laughs> İçim kötü oldu. Suratınızın benim. Nightmare açalım mı? Nightmare. Ananı avradını, çok korkunç oldu. Abo. Abo. Çok korkunç oldu. Abo. Geçiyorum buraya ya. Beşiktaş. Ben bu arada Beşiktaşlıyım. Bu da oyun popüleri bulamadım, o yüzden çoraptan yaptım. Abo oyun çöküyor. Benim bilgisayarım bu arada aşırı kötü. Ama aşırı.
Şapır şıpır ses çıkıyor.
Bak anlamışsınızdır şu an neden kötü dediğimi. Abi çök bak, şu Motion Blur var ya. <gasps> O ne? Abi bir şey diyeyim mi? Nightmare'da bitirirsek çok güzel olmaz mı da bu çok fena kasıyor ya. Siz oyuna çok odaklanmayın. Bana odaklanın yani. Bana bak. Gelmesi çok sinir bozucu. Buradan gel. Oğlum Granny zayıflıyor, zayıflamış lan bu modda. Grandpa da önüme çıksın. Arkamda değil mi? Abi kasmadan bir şey göremiyorum ki. Buna ne yapıyorduk? I need wrench. Wrench lazımmış buraya. Ben niye yamuk duruyorum böyle? Git. Görür falan bir anda. Aa gitti. Amirim tak koluma kelepçe. <laughs> Oğlum bu mal lan. Şakasız mal. Door lock. <gasps> Kilitleyebiliyoruz mu bunu bir yere? Burayı kilitleyebiliyoruz mu? Dur bir gelsin. Abi yapma şöyle ya. İkisi de geliyor. İttirdi. Granny gel. Bilgisayar kaydı. Allah kahretmesin, dur. Neyse aynı yerden devam o zaman. <laughs> Ama şu Nightmare'dan çıkacağım, oyun fena kasıyor çünkü. Oğlum ben dik durunca kameraya sığmayacağım neredeyse. <laughs>
Ya görmez kimse.
Örümceklere bak. Nightmare'i kapat. Şükür ya, başım ağrımış. Kim editleyecek bunu? Video sadece şu an 13 dakika oldu. Bitiremeyeceğiz de zaten. İstediğiniz oyunları yazın bu arada yoruma. Oynarım. Oğlum ne kadar iğrenç bir fiziğim var baksana. Taş gibiyim ama. Şu Monty on Blur denen köpek beni delirtecek. Şu door lock ne işe yarıyor? Kapı kilidi. Ama önüme çıkarsanız annenizi öperim. Bir dakika, şu an kendimi kilitledim ya, gelebiliyor mu bunlar? Bug'ı kullanak da göremesinler. Vallahi yok bir şey. Git lan. Aa, kalbime iniyordu köpeğin oğlu. Köpeğin kızı. Aha bot key. Aha bot. Şundan korkuyorum bak gece rüya. İkisi de burada, tam üst kata gidelim biz de. Silah orada mı diye baktım. Görmedin değil mi? Lütfen. Bak yapayım mı? Helal. <laughs> Kapı kulpu. Gırt ediyormuş bu arada. Kapıyı açtı sandım, kalbim duracaktım. Bir şey dıt dıt ediyor. Önüme kimse çıkmasın ya. Korkuyorum. <gasps> Kameralara bakıyor bu. Ya kasma için özür dilerim. Ben de isterdim 4070'li bilgisayarım varsın da. Kardeşim ekran kartı bile yok diye biliyorum herhalde ben. Ne işe yaradı oğlum benim buraya şey yapmam? Bu suyu kapatmıyor muydu? He tamam, şimdi yaptım. Ama ses çıkarttık. Granny gelecek, bizi öpecek. <gasps> Gelme. Tamam. Ama bu annesine haber verir mi lan? Şundan korktum. Aklım çıktı ama. Hadi.
Ben niye bu oyunu bitiremiyorum, niye? Ayısı da bitiremiyorum. Kesedir. Bak şimdi çok gözüm kapalı oynayayım mı? Bak gözüm kapalı oynayacağım şu an. Hatta kulaklığı da çıkarttım. Ses duymuyorum. Geldim. Bak tek günde bitireceğim. Üçüncü gündeyiz şu an, bitireceğim direkt. Hiç uğraşmayacağım. Bak direkt abi speedrun. Giriyorsun abi buradan. Şuradan Crafter geliyor. Buradan geliyormuş. Şuradan Granny gelecek. Bak şu aşağıdan inecek. Tam bekle. Az kaldı video. Crafter. Tabii oğlum. Kapıyı ört. <laughs> Allah belanı vermesin Crafter. <laughs> Oğlum nasıl görmüş olabilir ya? Şerefsizin hisleri de kuvvetli. O ya. Ben her videonun sonunda böyle oluyorum bak. Yoruluyorum çünkü ama. 45 dakika sadece ham kayıt oldu. Ve hiçbir şey yapamadık bile. Şarkı söyle bak köpek. Baby lolella a ona anan. <gasps> Buradan görmüşler. <laughs> Bu da şarkı dinliyor bak, Crafter yukarıda şarkı dinliyor. Baksana ne yapmış kapana. Abi şu an oyun 3 FPS çıkarım. Security key lazımmış orada. Kapıyı üstünü kapatmazsam.
Ben böyle Doğan gibi adamın anasını, avradını, bacısını, baldızını, soyunu, sopunu, sülalesini, sillisini, gelmişini, geçmişini, eşiktekini, beşiktekini, kapının önünden geçmişini,
Ya sen kimin anasını sikiyorsun ha?
Last day ne yapacağız? Şerefsiz Crafter. <laughs> Of son gün zaten öyle bir video bitireceğim. Vallahi hiç uğraşamam. Saça bakalım. Üste hiç gitmedik lan adam akıllı. Gel gel bak gırt gırt yapıyor. Aa silah var. Aa şarkı da açtım ben. La kaçacak yer yok. Kaçacak yerim var diye güvendim ben kendime. Ana. Kaçamadım, o taraftan geldi ya. <laughs> Tükürerek konuşuyorum. Aa, beni korkudan canavara öldürüyorlar. Ah tamam, ekran görüntüsü aldım. Beni yutayo. Abo. Arkadaşlar video kadar da aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bitiremedim, yine bitiremedim. Ama bak, bu video güzel izlenirse Granny 2'yi net bir şekilde bitireceğim. Granny 1'i de 2'yi de 3'ü de bitireceğim. 3'ü de başlayacağız, tamam. Bu video ama sağlam izlenme, like gelmesi lazım. Yoksa ah. O yüzden evet arkadaşlar, video kadar da aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.